Mükemmel parfüm muadillerini arıyorsanız eğer bu hesap size göre. Lütfen takip etmeyi ve videoyu beğenip kaydetmeyi unutmayın. Bu videonun muadil parfümü Bargello'nun iki yüz on yedi kodlu parfümü baş döndürücü ve çekici bir koku olarak lanse ediliyor. Peki ama muadili olduğu ürün nedir derseniz Jean Paul'un Scandal isimli parfümle muadil olarak tasarlanmış. Meyvemsi ve çiçeksi notaların eşsiz bir birleşimini sunuyor bize. Bargello iki yüz on yedi E, oldukça baştan çıkarıcı bir koku olarak biliniyor. Hem gündüz hem de gece kullanımına uygun olan bu parfüm kendine güvenen ve baş döndürücü kokular arayan kadınlar için oldukça ideal bir seçenek. Üst notalarda meyvemsi ve tatlı notalar açılırken orta notalarda beyaz çiçek özleriyle kendini gösteriyor. Alt notalarda ise vanilya ve misk mükemmel bir uyum sağlıyor. Bu sayede sıcak ve baştan çıkarıcı notalar derinleşiyor. Bu karışım ihtiraslı ve çekici bir koku deneyimi sunmak için gerçekten birebir. Bargello iki yüz on yedi dayanıklılığı yüksek. Dayanıklılığı ve dayanıklılık konusunda imza niteliğinde bir parfüm arayan pek çok kadın için ideal olabilecek parfümlerden birisi. Yalnızca olgun kadınlar için değil, aynı zamanda genç kadınların da sıklıkla tercih ettiği bu parfüm kullanıldığı giyime, aksesuar eşyasına göre bile değişiklik gösteren bir havaya sahip. Bu yüzden de biraz kişisel bir koku diyebiliriz. Özellikle sonbahar ve kış aylarında tercih edilmesi çok ama çok önerilen bir, e, mevsim. Bunun dışında sıcak ve baştan çıkarıcı bir koku olduğunun yanı sıra soğuk havalarda daha etkileyici bir izlenim sunabiliyor. Ancak kişisel tercihler ve cilt kimyası da bu konuda çok önemli elbette. Siz hangi mevsimde kullanmak isterseniz o mevsimde kullanabilirsiniz hiç şüphesiz ki.